Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rollercoin'de biraz para harcayacağız. Event Pass açacağız. Biraz kutular hakkında konuşacağız. Hadi videoya başlayalım. Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi Rollercoin'de yeni bir etkinlik geldi. Sezon ortası etkinliği. 15 gün süren bir etkinlik. Bu etkinlikte işte oyun oynayarak veya RLT harcayarak ilerleme sağlayabiliyorsunuz. Ben de bu etkinliğin gelmesiyle birlikte elimdeki minerların birkaç tanesini satarak 110 RLT biriktirdim. Minerları sattım bu fiyatlara. Bu sayede 110 RLT biriktirerek Event Pass'i açmak istiyorum. Event Pass'i açmadan önce elimde küçük miktarda bir Tron var. Bunları hemen RLT'ye çevirelim ve elimizdeki bu çarpanı artıralım. Şöyle hemen burayı 1'e çekelim. Daha sonra buradan Tron'u seçerek maksimum diyelim. Bir tane alabiliyormuşum. 2 RLT alalım. Evet, işlem gerçekleşti. Gördüğünüz gibi 1.4'e yükseldi çarpanımız. Şimdi hemen gidip sezon pası satın alalım. Upgrade diyoruz ve 100 RLT'ye satın aldık. Hayırlı olsun. Gördüğünüz gibi ödüllerimiz geldi. 139.000 puan gelmiş. Ana sayfa bakalım. Panelimize iki tane miner'ımız geldi. Hemen bunları yerleştirelim. Event Pass ile birlikte aldığımız ödüllere şöyle bir bakacak olursak, buradaki free'leri zaten daha önceden almıştık. Bu miner'ı aldık. 500 RST'yi aldık. Buradan 1000 RST daha aldık ve bu miner'ı da aldık. Buradan da bir tane tavşan geldi. Herhangi bir işlevi yok. Sadece görsel. Şimdi artık 317 RLT vererek buradaki diğer bütün ödülleri de alabiliriz. Ancak ben tabii ki de bekleyeceğim. Daha 39 gün var. 39 gün içerisinde gelebildiğim yere kadar gelip elimdeki paraya o zaman bakıp artık alabiliyorsam tamamını alacağım. Alamazsam birkaç tane miner satıp yine tamamını açmayı düşünüyorum. Yani bu şekilde zaten şu halinde bırakırsam zarar benim için. Kesinlikle tamamını açmam gerekiyor.
Para harcama işimiz bittikten sonra şimdi sizlerle birlikte şu kutulara biraz bakalım. Burada parça kutusuna dikkat çekmek istiyorum. Artık gördüğünüz gibi sadece common parçalar veriyor. 100 RST açtığımız bu kutudan en düşük 600 tane common parça çıkıyor. Bildiğiniz gibi parçalarla miner yapma sistemi gelmişti. Bundan dolayı artık parçalar çok değerlendi. Parçaların fiyatları bayağı bir yükseldi. Elimizdeki bu RST'lerle artık parça mı almamız gerekiyor, parça kutusu mu açmamız gerekiyor, yoksa buradan 5000'lik miner'dan mı almamız gerekiyor? Bunu bir hesaplayalım. Dediğimiz gibi kutudan en az 600 parça çıkıyor ve 5000 RST'ye biz 50 tane kutu açabiliyoruz. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Hemen 50 tane kutu dedik ve bundan 600 tane çıktığını farz edelim. Yani daha fazlası da çıkabilir tabii ama biz en düşüğünden hesaplayalım şöyle hemen. 600 tane, 30.000 tane parça oluyor elimizde. Herhangi birinden. Şu anda fiyatlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Fiyatlar bu şekilde, hemen bakalım. Çarpı nokta çift 0 17. Yani 51 RLT kazanabiliyoruz. 50 tane kutu açarak. Tabii ki bu fiyatlar şu anda videonun çekildiği tarih için geçerli. Bu ileride nasıl olur onu siz bir hesaplayıp bakarsınız. Şu anda dediğim gibi 50 tane kutudan 51 RLT. En az 51 RLT kazanabiliyoruz. Peki o miner'ın fiyatı ne kadar markette diye bakacak olursak şu anda 31 RLT'ye satılıyor. Yani biz o RST'lerle gidip bu miner'ı alırsak zarardayız. Onun için parça alıp bunları markette satarak daha büyük kar elde edebiliriz. Tabii ki tekrar dediğim gibi bunlar şu an için geçerli. İleride nasıl olur? Daha mı fazla olur? Daha mı aşağıda olur? Bunları siz o anda hesaplayarak bakabilirsiniz. Ben de yine elimde şu anda 4877 RST var. Elimde 5000 tane olduğunda yine kutu açacağım. Büyük ihtimalle bunu da videoya alırım. O videoda görüşürüz. Gelmişken kanala abone olup videoya da bir beğeni bırakmayı unutmayın. İyi günler.